Evet arkadaşlar, biraz uzun bir süreden sonra aslında bugün Discord troll videosu atmayı düşünürken son anda bir fivem troll atasım geldi, yani fivem troll çekesim geldi daha doğrusu. Ama Discord troll de yapacağız. Onu zaten Discord'dan duyurmuştum. Bu arada halen daha Discord'umuza gelmediyseniz Discord'umuza açıklama kısmında gelebilirsiniz. Bu sunucuyu da şimdi çatır çutur trolleyeceğiz. Hadi bakalım nasıl bir bölüm bizleri bekliyor. Abiciğim, abi.
Abi gelsene ya, ben seni bekleyeceğim.
Pardon ya, pardon ya.
Pardon.
Ha, sen at mısın?
Selamünaleyküm.
Abi Abi merhaba, ben şehre yeni geldim de.
nasıl araç alabilirim? Ben abi pardon. Şehre yeni geldim de. Yani yeni başladım şehre. Nasıl araç alınıyor?
Galeriden alıyorsun.
Tamam.
İlk önce.
Selamünaleyküm. Beyler, benzin nereden doldurabilirim ya?
Aleykümselam kardeş, sen benzinciden dolduruyorsun ya, sen mal mısın?
Yok da benzinci nerede işte?
İlk önce marketten bir para çekeceksiniz.
Ya ben Raci.
Gideceksiniz, alacaksınız arabayı.
Skyline GTR almak çok istiyordum ya.
Siz hanımefendi misiniz? Tam anlayamadım yani sesten dolayı.
Arkadaşlar mekaniğimizin önünde lütfen şey yapmayalım, kalabalık yapmayalım.
Ben bunu var ya GTR'ı.
Kanka şimdi diyor ya kalabalık yapmaya mekaniğinde seyret. Bir tane araç bulalım, ben onlara kalabalık yapacağım.
Kanka ilk bir markete gitmemiz lazım. Ya da
Lan boş ver marketi.
Küfür etme, küfür etme.
Abiler selamünaleyküm abiler, selamünaleyküm.
Bir şey soracaktım.
Bana bak lan bana çakal.
Bir şey soracaktım, bir şey.
Bakıyorum ne var? Söyle canım söyle.
Oğlum sen ne biçim şapka giysen lan?
Hadi.
Sana ne lan benim şapkam?
Abiler selamünaleyküm sen.
Beyler bakın, bilmediğiniz insanlara bulaşmayın.
Birader hayırdır?
Bir dakika bir dakika abicim, yok ben Raci deli.
Oğlum sen adın ne lan?
Ben Raci deli balta beni abi.
Allah'ım ya.
Hadi.
Arabalı sen uzaklaş bakayım bir.
Sen kimsin oğlum?
Beyler bakın. Yapmayın.
Sana ne amına koyduk.
Kardeş
sen kimsin?
Abi yalnız bir saniye, bir saniye
Oğlum,
arkadaşlar burası güvenli
Lan ne oluyor, ne oluyor?
Burası güvenli bölge.
Beyler Ol, Eray,
ne oluyor lan?
arkadaşlar burası güvenli.
Ol, Alo.
Lan ne oluyor, ne oluyor? Hele.
Devlet tarafından korunan bölgedeyiz. Ne yapıyorsunuz beyler?
Yalnız güvenli bölge kasındayız, haberiniz olsun.
Evet evet, bu arkadaşlar biraz bilgisiz galiba ya.
Oy!
Sen bir şey demezsin seni çiğ. Abi şu araca binin de şunu bir reportlayın ya, böyle bir şey olamaz ya, bu bizi trollüyor ya, ben bunu çıkarım.
Abi bunu bize yapamaz ya. Git sik şunu ya.
Nerede o?
Nerede o orospu çocuğu? Bak orada gidiyor gidiyor bak gidiyor.
Nerede o? Sen kimsin lan, gel lan buraya.
Sen kimsin lan? Ezme kası.
Yalnız bu arada direkt arabayı buldum ya.
<laughs>
<laughs> Benim arabammış gibi direkt.
Sen senin araban mı ya? Ol. <laughs> Oo.
Sen ne yapıyorsun Burcu?
İn lan aşağı, in lan aşağı.
Sen ne yapıyorsun? Seni var ya sikerim orospu çocuğu ananı var.
Kaza rolü yapacaksın. Gel buraya gel.
Kaza.
Lan kaza rolü yap, alo.
Kazar ölü, kazar ölü.
Kaza rolü yap.
Kazar ölü bro. Kazar ölü bro.
Kaza rolü yap.
Kaza rolü yap. Araba dönmüyor ki. Kamyon mu araba mı ben anlamadım ki.
Abi böyle olmazsan galeriye git yerlerine. Oo gel hadi hadi 1v1'e çağıracağım hani. Abi biz o kadar hızlı değiliz. Oy. Oy. Hadi 1v1 hadi.
Çek lan sağa, çek.
Çek lan.
İn lan aşağı. İn lan Ay.
Hadi hadi.
Ya bu arkadaş benden daha iyi araba sürdüğünü zannediyor. <laughs> Ben yedim de neden yediğimi anlamadım.
Dedim değil mi?
Efendim?
Bak bir saniye. <clears throat> Bir saniye lootlara bakıyorum şimdi. SS almıştım. Çok az bekleteceğim. Bu dinozorda ban yedi mi?
Yok, o yemedi galiba.
Yok ben yemedim.
Ya ben şu yüzden ban yedim diye düşünüyorum. Biz bir tane troll vardı.
Yok yok, dün sunucuya iki tane hile geldi. Anasını siktiler server'ını, siz de anti-cheat'ten ban yediniz. Ben oyundaydım.
Ben dün yemedim ya, ben bugün yedim. Demin yedim hatta.
Bugün mü yedin?
Ha, demin yedim.
Senin ismin Krax L değil mi?
Yok değil.
Hmm. ID'in kaç? En son ID'in kaçtı ya da? Bana ya da hex at.
Hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum ki ya ben yani bugün daha yeni girdim sunucuya. Zaten
Hex ID'ni atsana bana.
Hexaydım, hemen atıyorum sana.
At bana hex ID'ni.
Ya bu arada sunucuda bir troll vardı demin. Biz onunla karıştırılmış olabiliriz diyecektim.
Onlarla uğraşıyoruz zaten kanka biz. Dur. Bekleyin siz, geliyorum ben.
Sensin o kardeşim. İkiniz de VDM yaptınız. Arabalara çarptınız sürekli.
Hayır hayır.
İnsanlara ezdiniz.
Ben bir söyleyeyim. Ben VDM yapmadım.
Hı hı.
Ben troll yapan arkadaşı önlemeye çalışıyordum. Ben VDM yapmadım. Troll yapan bir arkadaş vardı.
Troll yapan arkadaşı önlemeye öyle mi çalışıyorsun acaba?
Yavrum troll yapan varsa slash report boşluk ID boşluk açıklama yazacaksın.
Onu yaptık zaten de ben yani zaten ona da çarparak önlemeye çalışmadım. Onu ben sağa çektirmeye çalıştım aracını.
Yani
Araçla ilerliyordu. Araçtayken
Dream hatta siz izliyordu yani yukarıdan öyle ban yediniz büyük ihtimal.
Ben şu an size bakıyorum da öyle bir report atmamışsınız siz.
O kırmızı araç vardı bir tane. Brawler mı ne? Galerinin orada insanları ezdi. Orada insanlar varsa sorabilirsiniz. Onları ezdi.
Ya tamam. Zaten ben onu cezalayacaktım. Cezasını verecektim de siz de ona çarptığınız için size ceza yazdım.
Hayır ben işte troll yaptı.
Ama tamam.
Troll daha fazla yapmasın diye biz de işte
Tamam ama report attığınızı söylemişsiniz. Öyle bir report göremiyorum ben.
ben report atmadım.
2 saattir. Ama az önce attım dediniz.
Ben atmadım zaten de ben attırdım.
Ben demedim.
Yani etraf çarpı.
Hanginiz attı? Kime attırdın?
Galeride birisi dedi ben atacağım dedim.
Neden sen atmadın peki?
Ben o anda atamadım. O anda roldeydim. Uğraşamadım onunla.
Peki o arkadaş rolde değil miydi? Atan arkadaş.
Ya ben onu bilmem yani. Ben o atıyorum dedi zaten.
Yani öyle bir rol varsa 5 saniye bekle kanka yani.
Ben karışmadım yani.
Bir şey olmaz rolü boz. 5 saniye beklersen sıkıntı yok bence.
Aynen report yazmanda rollük bir sıkıntı yok ki.
Ama o anda ama adam bize yazıyordu yani şimdi. Onu mu bekleyeyim ben?
Şöyle yapacağın tek şey şu.
Safe zone'a geçebilir.
Slash report troll. Yani bunu yazman senin kaç saniyeni alır?
Şöyle bir şey. Ölsen de revlenirsin kanka öyle bir durum olduğu zaman.
Ya bilmiyorum o anda yani bir şey yapmadım. Ayrıca ben de çarpmadım dediğim gibi. Ben o arkadaşı araçla takip edip sağa çekmesini söyledim. Ben yani
Yo, baya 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 arabanın içinden geçtin izledim. Yani izliyordum ben sizi. Baya uzun bir süre izledim hatta sizi.
ya
Baya hatta şu an o kişiyi de izliyorum. Şu an o kişi hiçbir şekilde trollemiyor. Hiçbir şekilde arabaya çarpmıyor. Normal arabasını sürüyor.
yani o troll değil biz trollüz öyle mi?
Yani öyle göründüğü için ben sizi anladım.
E tamam da ya kardeşim biz sana şahit söylüyoruz. Sen bize halen daha troll diyorsun. Galerideki kişilere sorsana.
Tamam da
Şahit kişinin ID'si ne kanka? Hangi galerideki kişi?
Ya en son galeridelerdi.
Yok,
Ben ID ezberleyemem ki ben. Hani biz
bir tanesi böyle
ID nasıl
troll değiliz diyoruz.
sakallı kelli.
ezberleyemezsin ya?
Aile gibiydi işte biri.
Kısmını kullanmıyorsun. ID'lerine bakmıyorsun. Sonra geliyorsun ben buraya boş yere ban yedim diyorsun. Böyle bir şey mi var?
Ya tamam da ben şimdi herkesin ID'sine bakamam. Bir ikincisi de ben zaten bir kere troll yapmadım. Troll yapsam bu şekilde yapmam.
Ben sana
hocam tamam onları anladım. Her şeyi anladım. Tamam troll yapmadın. O adam öyle troll yapıyordu. Siz de neden onu önlemek için arabasına çarptınız ki? Siz kendi rolünüze baksanıza. Biz zaten ilgileniyoruz.
Ya biz onun
Siz niye kendi rolünüze bakmadınız orada?
ID'sini alıp banlatacaktık desteğe gelip sonra Öyle.
Ama herkesin ID'sine bakmıyoruz dediniz daha demin de. Arabasına bildiğin çarptınız. Yani sıkıntı yok. Biz zaten banlarız onları. Ondan yana sıkıntı yok. Ama siz de ona çarptığınız için şu an benim gözümde siz de trollsünüz.
Ya ben troll olsam peki bir başka bir trole mi çarparım?
Biz hiçbir insanı ezmedik ama.
Ben troll olsam başkalarına çarparım yani bu nasıl bir mantık ya?
Tamam da kardeşim sen şimdi FiveM'deki mantığı bilmiyor musun?
Peki
Ya bilmiyorum, ben zaten yeni başladım yani.
Sen kendini önleyemezsin ki troll yani. Admin önler, yetkili önler.
Tamam da ben yeni başladım zaten, bilmiyorum. Hani öğrenmeye çalışıyorum burada rolü. Adam gelmiş bize çarpıyor, o ban yemiyor, ben yiyorum ya.
Sonradan ona çarptığın için ban yemişsin.
Biz insanları ezmedik, o gözümüzün önünde, herkesin önünde adam herkesi ezdi. Onu izlemediniz mi?
Aynen, onu izlemediniz mi? Bizi izlediniz, onu izlemediniz. Bravo.
Hadi diyelim biz ona çarptık.
Slash, slash report kasını kullansaydın senin yanına TP olup izlerdik, merak etme sen.
bak ben zaten o arabayı izliyorum.
Hani biliyordunuz?
Bak, senin anlamadığın şey o. Ben zaten o arabayı izliyordum. O arabaya şikayet geldi. O arabayı izlerken daha sonrasında sizin bir siyah bir arabanız vardı sanırım. Rengi siyah olması lazım. Siz kırmızı arabaya sürekli çarptınız. Sürekli bir şekilde çarptınız. O da sizden kaçmaya çalıştı. Ya burada doğal ben sizi de troll olarak düşünürüm.
Ben
Çünkü siz de bir arabaya çarpıyorsunuz orada. Yani o ne yaptıysa insanlara siz de aynısını ona yaptınız. O troll olmuş olmamış hiçbir şey fark etmiyor. Report komutunu biz boşu boşuna kurmadık ki.
Şimdi biz bir şey söyleyeceğim.
Gittiğin her böyle.
Ben şöyle söyleyeyim. Ben zaten FiveM'e yeni başladım. Hani report olayını biliyordum ama nasıl atıldığını da bilmiyordum şimdi doğru söylemek gerekirse. İkincisi onu da şöyle bir şey daha var. O kişi bize yani insanlara çarpıyor. Ben ona çarpıyorum. Yani ona da çarpmadım daha doğrusu. Onu engellemeye çalıştım. Ama sen onunla aynı şeyi yapıyorsun diyorsun. Ben onunla aynı şeyi yapmış olsam şayet herkesi ezerdim. Ben onunla öyle bir şey yapmadım.
O adamın arabasına çarpmaya engel devam etmeseydin ban yemezdin.
Tamam.
Ya ben şu an troll efendim?
Siz sunucuyu nereden buldunuz? Siz sunucuyu nereden keşfettiniz, bizim sunucumuzu nasıl buldunuz?
Ya ben daha büyük sunuculara girmeye çalıştım. Onlar işte saatin az falan dediler. O yüzden non-whitelist sunucu arıyordum. O şekilde buldum.
Anladım. O zaman size şöyle bir şey yapalım. Banınızı kaldıralım tabii ki. Sıkıntı yok. Ama öncelikle bir işte hile kontrolü ve benzeri sizin kaydınızı almamız lazım. O sırada hex'inizi aldıktan sonrasında sunucu sahibine hex'inizi yollarım.
Tabii.
Hex'inizden de banınız kalkar. Tamam mıdır? Kabul ediyor musunuz böyle bir şeyi?
Ne kadar süre içerisinde kalkar?
Yani süreci hızlandırmak için ona tekrardan mesaj atacağım. Özelden de mesaj atacağım.
Yani bir gün sürer mi? Yoksa hemen
Hayır, çok daha çok daha kısa.
Bir gün
Yarım saat, bir saat en fazla.
Anladım.
15 dakikada kaydınızı alırız. Yarım saatte de bunu.
Aynen.
Ha, tamam olur ya.
Ya bir sonrakine de report kasını kullanırsın. Engellemeye de çalışmazsan ban yemezsin bir daha.
Ya bu arada mesela sürekli bir kas mas muhabbeti dönüyor. Bu kas muhabbeti ne demek?
Kas şöyle bir şey. Oyundaki tuş yerine kas mesela. F3 kası diyoruz. F3 tuşu yani.
Ha, anladım, tamam.
Gerçek hayatta söyleyemediklerini. <clears throat>
Arkadaşlar o zaman sizin kaydınızı aynı anda burada yapalım. Dinozora ben bakayım. Krala da sen bak Necati.
Burada ben
Aynı anda başlayalım. Hepsini aynı şekilde aynı anda senkronize olarak devam ettirelim.
tamamdır. İyi. Aynı anda bilir misin?
İkiniz de bilir misin?
Banla bunları
Ne? Demek misin sen?
Necim banla bunları banla.
Şöyle yapıyorum. Ben sizi global ban listesine ekliyorum. Hiçbir fivem sunucusuna giremiyorsunuz. Nasıl fikir?
Bence direkt
Güzel mi? İkinizin de XID'si var zaten bende. Global ban listesine ekliyorum ikinizi de.
çok çok akıllısınız ya siz.
<laughs> Ay. <laughs> Oğlum ya. Evet değerli arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Yine başarılı bir şekilde trollümüzü yaptık ve banımızı güzel tatlı tatlı yedik. <laughs> Videoyu aşağıdan ücretsiz bir şekilde beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki linklerden sosyal medya hesaplarımdan da beni isterseniz takip edebilirsiniz. Ayrıca Discord'umuza da gelip yeni videolardan haberdar olmayı, aynı zamanda mesela ben size video içeriği soruyorum. İşte Discord troll serisi yakında demiştim mesela en sonda. O da gelecek bu arada, onu da söyleyeyim. İşte veya farklı bir içeriğimiz olunca onu soruyorum, çekeyim mi falan diye. Oradan da sizle beraber iletişim halinde oluyorum. Daha fazla söyleyecek bir şeyim yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
I should have seen you was trouble right from the start. Taught me so many lessons, how not to mess with broken hearts. So many questions. When this began, we was the perfect match. Perhaps we had some problems, but we working at it. And now the arguments are getting loud. I wanna stay, but I can't help from walking out. Let's throw it away.